İdrar yollarında yanma. Ee, bu erkeklerde sanki biraz daha sık oluyor ama kadınların da sık sık enfeksiyon sonucu karşılaştığı bir şey. Hatta sistit de buna eşlik edince fena.
Tabii, tabii tabii. Özellikle bakın müzmin veya kronik yakınmalar kadınlarda mesela biz çok sık görüyoruz. <coughs> Kadınların çünkü idrar yolu mesafesinin daha kısa olması idrar torbasından sonra ve e, anatomik olarak onların erkekler kadar rahat tuvalet bulamamaları.
Hı hı. Hı hı.
Bir dünyada da bu tartışılıyor zaten. Bir, hatta bir erkeğe iki kadın tuvaleti yapılsın diye şu an Avrupa'da görüşler var. Bizde de öyle yapılması lazım. İdrar tutma gibi yakınmalar nedeniyle, e, olumsuzluklar nedeniyle kadınlarımıza biraz daha fazla.
Evet, birazcık orada e, şey dezenfeksiyon da e, söz konusu.
Biz
Kadınlar seçiyorlar ama e, bir başka hocamız da şey demişti, yani hiçbir e, tuvalet sizin idrarınızı veya dışkınızı tutmanızdan daha pis değildir diye bir şey söylemişti.
muhakkak tabii ki tabii ki yani aynen.
Ona dikkat etmek lazım.
O nedenle biz onlara dikkat edeceğiz. Şimdi burada idrar yollarıyla ilgili olarak işte kekik, anti-enfeksiyöz yani antibakteriyel, kırk kilit idrar yolunun hem dezenfektanı hem de idrar sökücü etkisi var. Maydanoz tohumu yine o da idrar söktürücü etkisi vardır. Şimdi bunları tabii ki.
Hocam geçmeden önce bir mutfağa geçelim mi? Mutfakta yemeklerimizi bir başlatalım, değil mi?
Geldiniz. Hoş
Sonra
Hoş
geldiniz hocam.
keyifle tadacağız çünkü.
bulduk.
Ee, çorbamızla başlayalım.
Hı hı.
Ee, bütün malzemelerimizi ıspanak, kerevizimiz var. Ee, bir tane acı biberimiz var, brokolimiz, e, kaparimiz, soğan. Bunların hepsini e, birazdan ben haşlayacağım.
Hı hı.
Daha sonra e, dört beş kaşık zeytinyağıyla mısır ununu çok hafif e, karamelize edip içine atıp tekrar blenderdan geçeceğim ve hazır olacak çorbamız.
Harika bir detoks çorbası olmuş olacak.
Aynen öyle.
O kadar sağlıklı ki yani şimdi
Ama hocam, değil mi?
Değil mi hocam?
söyledikleri. Ben kapariyi çok yoğun kullanıyorum.
<laughs> Evet, çok lezzetli.
Evet.
Halkımız kapariyi bilmiyor. Halbuki kapari bizim ülkemizde bol miktarda yetişir ama bizim hiç kimse bilmiyor inanın.
Bol miktarda var, evet. Maalesef.
Kaparinin özelliği şu.
Hı hı.
Kapari'de yaprak ve meyvelerinde kersetin dediğimiz bir madde var.
Hı hı.
Antikanserojen madde, anti-aging, antioksidan. Yani vücudumuzun yaşlanmasını geciktirmede, sağlıklı yaşlanmada faydalı.
Hı hı.
Bir de kanser kök hücrelerinin normal sağlıklı hücreleri kendi köleleri gibi kullanmasını engellemede de faydalı. Bunlar yeni yayınlar hep.
Aa, o ka-
O nedenle ben hastalarıma günde bir çorba kaşığını garnitür olarak gıdalara katılmasını ama yemekte de kullanılmasını tavsiye ediyorum. Mesela yemeğe
salatalara falan çok da yakışıyor yemeğe
Hocam ben evet onu
kesinlikle
de.
söyleyecektim.
salatalar, evet,
Salataların üstüne kullanıyorum genelde.
Hı hı hı.
çok çorba, salata veya yemek.
Evet.
Çok tuzlu olduğu için sodyumu yüksektir.
Hı hı.
Diyorum ki hastalarıma ve insanlara kapari tükettiğiniz zaman ekstra tuz koymayın yemeklerinize veya salatalarınıza. Çok da doğal tuzuyla almış olursunuz.
Hı hı. Evet, gerçekten çok tuzlu bir tadı var. Çok da hoş bir lezzeti de var.
Çok çok lezzetli.
Maalesef bunun kıymetini E, biz bilmiyoruz. Avrupa'da özellikle İtalyanlar pizzaları için alıyorlar.
Tabii.
Almanlar ve Fransızlar da ilaç ve kozmetik sektörü için alıyorlar. Biz de bakıyoruz.
Hı hı. Evet. Ne kattık şimdi? En son bir tane de biberimizi kattık.
Evet, şimdi kaparimizi de alalım Nilüfer Hanım.
Blender'dan geçireceğiniz için her şeyi daha böyle bütün bütün attınız değil mi, iri iri?
İri iri atabilirler. Daha çok basit yapması aslında.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani hani isterlerse kabakta rendeleyebilirler. Hani ağız tatlarına uygun olan şeyleri de yapabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama ben bu şekilde yapıyorum ve lezzeti de çok güzel.
Hı hı.
Piştikten sonra mı blenderliyorsunuz?
Hocam da katılır. Ee, çok aşırı pişirmiyorum hocam. Biraz diri kalmasını istiyorum.
Yarı, evet.
Daha sonra mısır unuyla hafif bir bağlanmasını istiyorum. Çünkü çok sulu oluyor.
Hı hı.
Tabii.
Mısır unu hafif bir bağlama yapıyor.
Hem bizim mutfak tadımıza da uygun olur.
Un kullanmıyorum. Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Vallahi bizim, ben genelde e, karışık sebze çorbaları sindirim sorunu olanlara çok öneriyorum.
Hı hı.
E, bunlar ya insanlarımızın evde rahat yapabileceği
Çok kolay hem de
Evet.
ve bizim birçok hastayı, kronik müzmin hastalığı olan yaşlılar, gençler dahil çok besleyicidir.
yapabilecekleri, evet. Hı hı.
Hepimizin de tüketmesi lazım ama özellikle hastalarımızın da bu tür karışık sebze yemeği veya çorbalarını mutlaka tüketmelerini tavsiye ederim.
Hı hı.
Yani doğanın işte C vitamini var, B vitaminleri var, çinko, selenyumu var, demiri var, her şey var bunların içerisinde.
Hı hı. Bu bayağı biraz önce yaptığımız bizim demir kürü gibi de hocam. Kereviz var, ıspanak var.
Tabii tabii, kesin her şey. Yani işte mutfakta biz endüstriyel mutfak dediğimiz zaman bunlardan uzaklaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunlar artık doğal mutfaklar. Bizim zaten dediğimiz hani insanlar diyor ya hocam biz ne yiyeceğiz? Ya yiyeceklerimiz aslında basit şeyler.
Evet.
Ülkemiz cennet bu konuda.
Sadece evet e, evde biraz şey, ben Avrupa'ya gittiğimde mesela elma taneyle satılıyor.
Çok, evet, çok renkli. Tabii.
Tamam, bizim bazen dönem dönem pahalılıklar oluyor ama en azından öyle bir avantajımız var.
Evet, genel, genel olarak bizde hani insanlar kendi bahçesinde, bağında bahçesinde bile yetiştirebiliyor.
E tabii karpuz dilimle satılır mesela Avrupa'da veya Amerika'da çok görmedim karpuzu.
İklim çok uygun.
Avrupa'da dilimle satılır. Yani bizim en azından biraz daha ulaşılabilirliğimiz var. O nedenle bunu kullanalım lütfen sezonunda.
Hı hı.
Ee, bir şey daha söyleyeceğim.
Hı hı.
Seyircilerimiz hani kerevizin sapını ve yapraklarını da atmasınlar. Ispanağın özellikle e, saplarıyla birlikte haşlıyorum.
Hı hı. Sapı çok güzel bir aroma veriyor.
Bunu da belirteyim.
Yani ben başka çorbalara da çok
Evet, kesinlikle. Evet.
Sapıyla da ilgili hemen bir bilgi vereyim.
yakıştırıyorum.
<laughs> Buyurun
Tamam, süper.
Tabii sigara içenlere sigarayı bırakın diyoruz.
hocam.
Mutlaka bırakın.
Evet.
Dumansız hava sahası. Ama özellikle haftada iki üç defa ikişer kereviz sapını tüketin.
Çiğ bile yenilebilir değil mi hocam?
Kanser riskinizi azaltır. Sağlıklı insanların da tüketmesini tavsiye ederim. Kereviz saplarını lütfen atmayalım.
Aa, ne kadar güzel bir bilgi verdi hocam.
Evet.
Tabii ki başta.
Turşuda da kullanabilirsiniz.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Ee, yemeklerinizde de.
Ben enginarda şey yapıyorum hocam. Şu yaprakları var ya, onları hafif haşlayıp içini.
Aynen.
Evet, işte
Ee, evet,
Enginarın
bahsettiğim enginar dolması da tam böyleydi.
evet.
tabii.
Bilir misiniz hocam o?
İnanılmaz lezzetli.
Enginarın yaprakları da sağlıklıdır mesela.
Herkes bilmez bunu. Evet, evet.
Karaciğer koruyucu.
Hı hı.
Tabii ki kendisi ama asıl bir de yaprakları da çok yararlı.
Evet, çok da lezzetli oluyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle tavsiye ediyorum yani.
Evet.
Peki ikinci yemeğimiz.
İkinci yemeğimiz e, enginarlarımızı haşladık.
Hı hı.
E, onları minik minik doğrayacağız. Daha sonra elmalarımızı rendeleyeceğiz içine. E, biraz dereotu, birkaç tane taze soğanı iri iri doğrayıp süzme yoğurt, hardal ve limonu sos yapıp güzel bir harmanlayacağız. Çok güzel, sağlıklı bir,
Bu da gene ne kadar sağlıklı değil mi?
Çok güzel. Şimdi mesela yeşil elmada hemen aklıma ben zayıflamaya biraz.
evet,
Çok zayıflamak iyi bir şey değil bir
Tabii,
değil.
kere, onu söyleyelim.
evet. Sağlıklı zayıflamak.
Aynen. Yok, çok da insanların e, balık etli olması iyidir.
Hı hı.
Çünkü ileri yaşlarda rezerv verir. Sorunlar çıktığı zaman vücuda rezerv kalır. Yeşil elmada ursolik asit dediğimiz bir madde var. O da zayıflamada. Evet, bizim zayıflamada yardımcı bileşenlerdendir.
Ursolik asit. Onu ilk defa duydum hocam. Hı hı.
Tabii elmanın kabuğunda bol miktarda bulunur.
Hemen vereyim size.
Organik yeşil elma bulabilirsek veya mevsiminde bulup iyice yıkayıp e, evet, yani ülkemizde de elma cennetidir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi tam çok güzel zamanı elmanın.
Envai çeşit elmamız var.
Hı hı.
Onu da özellikle zaten kerevizde, diğer gıdalarda yine sağlıklı.
Zaten hocam elmanın bu zayıflatmaya yardımcı özelliği o kadar bilinmiş ki diyet deyince hep ikon olarak aklımıza nedense elma ve mezura vardır ya anlatan.
Kesinlikle. Aynen, ama iş, işte onun da bir mantalitesi var. İçindeki bileşenler özellikle metabolizmayı hızlandırmada ve tokluk hissi vermede yararlı olabiliyor. Ama ben bir programda da söyledim.
Hı hı.
Mesela ben ara öğün olarak elma yediğim zaman
Acıkıyorsun.
Ben
acıkıyorum.
Ben de
O nedenle
acıkıyorum hocam.
acıkıyorum, evet.
ara öğünlerimde ben elma tüketmiyorum.
Evet hocam. Ben de acıkıyorum.
Evet, bu, bu bir özellikle
Daha çok fındık, ceviz, Antep fıstığı, ağaçta yetişenler.
ceviz, evet. Hı hı.
Onları tavsiye ediyorum.
Hocam şuna inanıyor musunuz? Bazı sebze ve meyvelerin şekilleri iyi geldiği organları çağrıştırıyor. Mesela ceviz deyince aklıma geldi. Hani beyinle hep e, benzetilir. E,
Ya şöyle tabii o aslında şöyle insanlara bir e, şematize ettiğiniz zaman bazen insanların o zekalarını daha rahat çalıştırmalarını, yani belki bir sempati ve e, algıda e, açılma sağlayabilirsiniz ama inanın bütün gıdalar hemen hemen her yere yararlı.
aha, aha. Her yere yarıyor doğru kullanıldığında.
Yani ceviz, fındık, fıstık, şey ceviz, fındık, Antep fıstık kalp damar sağlığına da yararlıdır aynı zamanda.
İçindeki o güzel yağlardan.
E tabii kalbiniz iyi çalışmazsa, damarlarınız kireçli olursa beyin de gider. O nedenle aslında vücudumuz bir bütündür.
Hı hı.
Tabii ki o benzetme bir hoştur. Özellikle çocuklar açısından, ya bak bu işte ceviz beynine benziyor, beynine işte.
Hı hı. Ye bak daha iyi ezberlersin, daha akıllı olursun.
Yani o aslında daha güzel olur. Tabii ki yani yoksa e, meyvelerin ve sebze, özellikle sebzelerin bizim e, vücudumuzda çok yani şey var.
Çok büyük faydası var. Biz buraya geçerken kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Tekrar geleceğiz.
Sağ olun.
Onların o güzel hallerini, yapılmış hallerini de göreceğiz. Bir telefonumuz var hocam, hemen merhaba diyelim. Hoş geldiniz efendim, merhabalar.
Tabii ki.
Sesim geliyor mu?
Alo, merhabalar.
Merhabalar efendim, hocamla dinliyoruz sizi.
Ee, merhabalar hocam. Ee, ben Serpil Denkli. Ee, rahmimde çikolata kisti çıktı. Ee, hocamız, doktor hocamız dedi ki bana e, çikolata kisti var. Tedavisi için ne yapılması gerekiyor?
Hı hı.
Ee, sonucunda kansere neden olur mu? Bunu öğrenmek istiyorum sizden.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Endometriosis dediğimiz şey midir?
Tabii endometriozis, tabii şimdi çikolata kistlerinin e, özellikle vücudun e, farklı bölgelerinde e, rahim dokusunun oluşması ve dönemsel olarak buralarda kanama görülmesidir.
Aha.
Tabii ciddi bir hastalık değil ama yaşam konforunu bozar. Bazen şiddetli karın ağrıları yapabilir. Bazen tanıda zorlanmalar olabilir. Kansere neden olmaz. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani gönlünüzü ferah tutun, doktorunuzun takibinde kalın. Çikolata kistlerinin tedavilerinde bazen doğum kontrol yöntemleri veya ilaçları kullanılabiliyor. Bazen cerrahi müdahaleler yapılabiliyor.
Hı hı.
Bitkisel tedavilerde tabii yine doktor kontrolünde hayıt meyvesi, hayıt meyvesi kullanılabiliyor.
Hayıt meyvesi.
Veya bazen çikolata kistlerinin yakınmalarının azaltılmasında tarçın yine kullanılabiliyor.
Hı hı.
Yine tam şifa kitabımda bunlarla ilgili bazı e, kürler de verdim. E, ama az yani tabii ki yer önemli.
Büyüklüğü de önemli herhalde ve tutunduğu yer de biraz önemli herhalde. Evet.
Bazen mesela sindirim sisteminde oluyor. Bazen kanamalara neden olabiliyor. Kişi e, ülser veya başka bir kanama gibi düşünülüyor.
Hı hı. Ben karaciğer zarında olduğunu bile duymuştum değil mi hocam?
Çok farklı, inanılmaz yerlerde olabiliyor.
Fa- farklı yerlerden tutunmalar yapabiliyor.
O nedenle gönlünüzü ferah tutun. Doktorunuzun da takip ve tedavi önerisinde kalmanızı tavsiye ederim. Kansere de kesinlikle neden olmaz.
Hı hı.
Ee, tabii ki aşırı kilo almayacağız. Düzenli hayatımıza devam edeceğiz.
Hı hı.
Alkol, sigara olmayacak. Gece uykularımıza dikkat edeceğiz. Kanserden uzak yaşama şansımız olacaktır.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Şifalar olsun inşallah yaptığınız her şey Serpil Hanımcığım.